Çocuğum var.
Öğretmenim öğretmenim üstüme hiç bulamıyor.
Eşim de engelli. İki ile beş meşguliyet.
Nasıl ya? Beni götürelim bakayım.
Akşam iki domatesten meleme yaptık, yedik, ne yapalım?
Ne oldu?
elli milyon dedikleri emekliyi on bin liraya mahkum ettiler.
Birden bulanıyor öğretmenim. Birden bayıldı.
Tandoğan'ı tıka basa doldurdular. yüz bin emekliye selam olsun.
Hafta sonu Ankara Tandoğan Meydanı'nda büyük emekli mitingine yüz bin emeklinin katıldığını açıkladı Özgür Özel.
Arkadaşlar burada hastane yok, onun için başka bir yere götüreceğiz.
Emeklinin açlığa, sefalete hayır çığlığı da işçilerden biri seçiyor.
Hemen onu hastaneye götürmemiz lazım.
Türkiye'de E Y T'den faydalananların yüzde kırk sekizinin çalıştığı, İstanbul'da ise bu oranın yüzde elli iki olduğu İstanbul Planlama Ajansı'nın verisi.
Sen burada kal. Sonra herkes bu, e, bu gidince herkes üzülmeye başlar. Bu arada e, hepsi lise
İnşaat işinde çalışıyorsun, ara işinde.
öğrencisi. Bu arada okulum olmadığı için buraya geldim.
Bitirdiğimde kendimizin olacak kısmet.
Okul olarak burayı kullanıyorum.
Emekli, yaş altmış üç, çalışmak zorunda kalıyor.
Işıkları da kapatalım. Niye ışıkları açıksa?
Devlet bize güzel bir maaş verseydi biz evimizde torunlarımızla oynardık.
Kapatalım. Tüm ışıkları kapatalım.
Emekli maaşı on lira alıyorum. on lira, on iki lira da kira ödüyorum. Mecbur çalışmak zorunda kaldım.
Bizim
altmış üç yaşındaki Hanifi Dursun da çalışmak zorunda olan emeklilerden birisi.
burada olduğumuzu bilsinler gece gece
Çünkü evinin kirası aldığı emekli aylığından fazla. Ev sahibi olması hayal.
geceye kadar burada duruyorlarmış. Hatta bir günü burada geçirmişler.
Maaşınız şu anda yeterli olsa
Bunlar böyle burada uyuyakalmış.
Var mı ya?
Zaten bir günlük burada kalacaklarmış.
İş arıyoruz, bulamıyoruz.
Hemen gitmemiz lazım o, o şey.
Benim evin
Hastane olarak nereye kullansam?
ne bakıyoruz? Evet,
Şurayı kullanalım hastane olarak.
işçilerine.
Neden? Çünkü hastaneler bina gibi oluyor ve de burası da bina.
Bizler şanlı Türk donanmasına yıllarca hizmet etmiş, çalıştığımız sürece işini layıkıyla yapmaya özen gösteren çalışan işçilerdik.
Game.
Büyük bir gururla çalıştığımız Tersane Komutanlığı'ndan İş Elçi'nin
Bekleyin, bu hemen tekrar.
Eden Gölcük Tersane Komutanlığı'nda çalışan savunma sanayi işçileri tazminatsız işten atıldılar.
Sen burada ya. Ben hastaneyle görüşeceğim.
İddiaya duyulmadı.
Ne yapabilirim kızım ölmemesi için?
yirmi, yirmi bir, on altı, yirmi iki.
Maalesef ki ameliyat olması lazım. Sanırım doğuruyor. Ne?
Atatürk'ün Hastanesine geliyoruz ama gençlerin gördüğünüz
Hamile mi? Nasıl olur bu? Lisede mi? Evet, lise. Hatta ben lise öğretmeniyim. O zaman olabilir. Bu çok nadir bir şey değil.
Karşı karşıya kaldı dört işçi.
Çok nadir bir şey.
İddialarına göre işten çıkarılma sebepleri disiplinsizlik değil, sendikal faaliyet yürütmeleriydi.
Yani böyle şeyler olabilir. Ah, saçı.
İşçiler işe dönüş davası açtılar. Bir an önce işlerine geri dönmeyi, en önemlisi savunma işçilerinin haklarının iyileştirilmesini istiyorlar.
Ama o şey nasıl baksın bebeğe? Maalesef ki evlenmesi lazım da.
Adaletin yerini bulun, İş yerlerimize dönerek sizlerle imkanlarımızla tekrar çalışmaya başladı, başlayacağımız.
Hayır, o evlenemez. O daha çok küçük. Küçük, çok küçük.
Evet efendim, geldik ODTÜ'lü öğrencilerin şenlik devrimine.
Bana ne? Evlenmek zorunda. Yoksa nasıl baksın bebeğe? Ama bakması lazım. Bak, bakamaz. Bakması lazım evet ama o bakamaz. O daha küçük bir çocuk. Senin gözünde küçük bir çocuk. Aslında bir, çok büyük bir çocuk. Sonra bu diğer bütün erkek. Ne oluyor ya?
Anıtka'da ODTÜ Rektörü Devrim Stadyumu'nun şenliği açmadı.
Burası da neresi? Bu arada hafızasını kaybeder.
Öğrenciler kendi imkanlarıyla şenlik hazırlıklarına başladı.
Sadece e, şunu hatırlar.
İçinde bulunduğu minibüsün girmesine izin verilmeyince direksiyonuna C H P milletvekili Deniz Demir geçti.
Şu çocuk var ya. Bakın nasıl göstereyim. Şunu göstereceğim çünkü.
Ses sistemini ODTÜ'ye soktu.
Bakın şu şeyin. Şu. Çocuğu hatırlar. Başka hiçbir çocuğu hatırlamaz.
Öğrenciler bir şenlik yapabiliyorlar mı?
Burası da neresi? Niye ben buradayım?
Yapamıyorlar çünkü esnafları polislerle çevrili. ODTÜ Rektörlüğü her yıl geleneksel olarak yapılan Devrim Stadyumundaki bahar şenliğinin polisiye ve güvenliği gerekçe göstererek bu yıl yapılmasına izin vermedi.
Ah. Sonra tekrardan bayılır. Bayılır.
Öğrencilerse Devrim Stadı'nda şenliğin yapılması için öğrenciler geri adım atmadı.
Aşkım. Sen bu kızım. Kızım.
Ne oluyor? Olamaz, koltuğa düşmüş.
Abim de bilir.
Tekrardan öbür yatağına geçti.
Sistemi şenlik için Devrim Stadı'na C H P'li milletvekili de şoförlüğünde getirildi. Öğrenciler kendi imkanlarıyla sahne kuruyor.
E şimdi ne yapmam lazım?
Geleneksel Devrim Stadyumundaki şenlik hazırlığı sürüyor.
Bir tek şey var, o da doğurduktan sonra hemen evlenmesi.
Efendim geldik şimdi.
Ama nasıl ayarlayayım üç saatte?
Biliyorsunuz Kurban Bayramı yaklaşıyor ama besiciyi hayvan.
İki dakika daha hazırlayamam ben. Evlenemez. O zaman çok küçük benim gözümde. Senin gözünde sadece küçük.
Maliyetlerle karşılığını alamıyoruz. Fiyat daha da maliyeti pek şehirde.
Ama bu olamaz. Asla izin vermiyorum.
Şu anda bu hayvan pazarının dolu olması gerekiyordu.
Siz nasıl doktorsunuz böyle?
Satış olmadığından dolayı hayvanlarını getiriyor.
Hastalarınızla iyi şeyler yapmanız lazım aslında.
Büyük şehirlerde de şu anda eskisi gibi talep yok.
Ama siz kötü davranıyorsunuz.
Yani geçen senelere göre bir yüzde yetmiş beş arasında azalma var.
Sizi polise şikayet edeceğim. Burası kalsın.
seksen bir yıllık hayvan ihtiyacını karşılayan bölge bugün sıfır. Bizi bitiren Tarım Bakanı oldu.
İğrenç bir doktorsunuz.
Hayvancılığın merkezlerinden Kars'ta Kurban Bayramı öncesi hayvan pazarı sakin. Çoğu besici kurbanlık getiremedi bile.
Kızım, kızım,
Getirenlerin ise geçen yıla göre hayvan sayısı az.
kızım,
Çünkü maliyetlerle başa çıkamıyorlar. Kars'tan büyük şehirlere gidecek olan büyükbaş hayvanların fiyatı ise yolda daha da katlanacak.
kızım. Ne oluyor? Sen de kimsin?
Köyden hayvan pazarına zor götürülüyor kurbanlıklar. Mesafe uzadıkça nakliye masrafı da artıyor.
Sen de, sen de kimsin? Ben neredeyim?
Hayvanların en büyük sebebi üretim.
Ben öğretmenim.
Köyden buraya bir hayvan geldiğinde maliyetini tabii ki köylü önceden
Ne öğretmeni ya? Ben de o... Ne öğretmeni ya? Öğretmen de neymiş?
çalışıyor. Kars'ta şu anda alan yok.
Ne oluyor? Onu seviyor.
Özellikle büyük şehirlere kurbanlık hayvan sevkiyatı yavaş yavaş başladı.
Ne oluyor burada?
Beklediği satışı
Sonradan hemen hemen iğne getirmeliyim. Şakacıktan bu iğneymiş çünkü iğne yok. Ya da yok gerçi olsun. Daha iyi. Gel. Ee, geri düşer ve tekrardan uyur. Yani bayılır. Bekleyin. Hemen onu yatağa götürmeliyim. İyi geceler. Umarım bir daha böyle şeyler yapmaz. Umarım. Biz hadi salona geçelim. Beş gün geçer, bunlar hala kavga eder. Sonra her şey hatırlar.
Son hayvanını Kars'ta hayvan pazarına getirdi. Artan maliyetler nedeniyle artık son hayvanı da sattıktan sonra tamamen bu işi, hayvancılığı bırakmayı düşünüyor. Çocukluğumuzdan beri bu işi Kars'tan gülmeye bile takati kalmadı.
Ne oluyor? Pat diye bir ses geldi. Evet, hadi gel. Tık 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 tık. Hiçbir ses gelmiyor. Ben aç açacağım artık, dayanamıyorum. Hemen kilidi alayım. Kilit nerede? Kilit nerede? Şurada bak. Şu şifre. Şifre mi kapının? Peki. Şifreyi okuyorum. Bekle. Bir sekiz sıfır sıfır. A, a. Gel gel. A, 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 a. Hemen doğumhaneye, hemen doğumhaneye. Sen bebeğe bak, sen bebeği falan yıka falan, tamam mı? Tamam. Şu, ay. Koyalım. Şu iğneyi tekrar basalım. Tamam. Birazcık dinlenmeli. Bir gün sonra. Burası günaydın. Burası mı? Ben niye hastanedeyim? Neyse merdivenlerden ineyim. Ah. Ah. Ben niye hastanedeyim?
Ne oldu ya? Niye öyle şaşkın bakıyorsun? Yoksa ben çok mu çirkinim? Ne alakası var? Aa, çok güzelsin. Ne? Anne! Annem yok. Anne! Bu arada aslında öğretmen bunun annesiymiş. Sus ağlama. Sus. Ne oldu? Anne burası da neresi? Acaba bu çocuk da kim? Of, ben okula gideceğim. Okulumu özledim. Hadi o zaman gidelim. Al. Bu kimin be? Bu benim değil. Senin canım. Nasıl ya? Bu nasıl benim olabilir? Nasıl olabilir ya? Bu benim değil. Anladın mı anne? Bu benim değil. Hayır kızım, senin. Hatta gel bakayım. Sana bir sürprizim var. Kesin çok kötü bir sürpriz ama neyse. Hadi gidelim. Gel. Bu arada arkadaşlar sınıf arkadaşımı göstereceğim. Sonra o da tabii onu hatırladığı için ama aslında onu açmış ama e, belli etmiyormuş. Sonradan tekrardan yani onunla evlenmiş. Öğretmen onunla evleneceğini söylemiş ve çok mutlu olmuş. Sonunda öyle yapacağım. Öğretmen bana dedi e, şey sen seninle evlenecek kişiyi göstereceğim. Sabırla bekle dedi. Ben de sabırla bekliyorum. Ne? Sen birisiyle mi evleneceksin? Evet, sen, ben seninle evlenmeyeceğim ya. Ben seninle evlenmek istiyorum. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Seni öğretmen gelince söyleyeceğim. Aa, ışıklar açılmaya başladı. Perde de açıldı. Perde... Bekleyin arkadaşlar. Her yer açıldı. Biraz sonra gelirler. Heh, geldi. Evet. Sayın öğrenciler. Ayrı, ayrıca Mert. Mert, seni birisiyle evlendireceğimi söylemiştim. Ama bu, bu evleneceğin kişinin artık bir çocuğu var. Onu sahneye çağırıyorum. Alkışlar. Ay, <laughs> bebek gitti. Şuradan onu sayfaları kopartayım bari, şimdi şöyle koyayım. Sayın öğrencimiz Mert. Seni de buraya davet ediyorum.
Arkadaşlar bu arada bunun adı Simay, yani bu benim. Bu işte adı Mert. Ee, öğretmenin adı zaten belli. Tabii ki Aslı. Bu bu kızın ismi de Gül, Gülsüm. Gül. Gül olsun ya, Gül. Bunun adı da Gül. Devam. Sayın Simay, Mert'le evlenmeyi kabul ediyor musun? Evet. Burada sırada evet. Evet. <laughs> Sayın Mert, Simay ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Ben o kabul etmez diye evet demiştim la. Gerçekten kabul etti. Ee, anne ben bununla evlenmek istemeyeyim. Ne anne mi? O senin annen mi? Evet, ne olmuş? Anne ben bununla evlenmek istemeyeyim. O zaman başka birini soralım. Anne bekle, ben bir işini biliyorum. Onunla evleneceğim. Hmm. Ne? Şaka şaka lan şaka. O zaman ben gelinliğimi giyip geliyorum. Sen alacaksın gelinliği ha. Ben ona gelinliği alırım, o da bana damatlığı alır. Kredi kartım bende, ben hiçbir şey almayacağım. Kredi kartım bende, ben kredi kartımla ödemeye gidiyorum. Sakın! Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzu takip et. Bu e, bir dahaki videomu <laughs> neyse. Bu videoyu bu videoya abone olup like atıp ve yorum yazarsanız çok seviniriz. Çok seviniriz. Çok seviniriz. <laughs> Çok seviniriz. Çok seviniriz. Çok seviniriz. Lan o gıcık ses yapma. Bekleyin, son çok güzel olacak.
Sonra bir daha gülmeye başlarlar. <laughs> Bebek bile güler. <laughs> Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. La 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 la. Ve notayı ben mi okuyayım? Tamam. La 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 la. Ver şunu bakayım. İğrenç okuyorsun. Ver şunu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Şaka yaptım, bitmedi. La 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 la.